Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Escape Carnival of Terror oynayacağız arkadaşlar. Kusura bakmayın. <laughs> Benim de İngilizce kıtlığım var, ondan dolayı okuyamıyorum peki arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyun açıldı. Şöyle oyun böyle. Ama arkadaşlar ben size ne söyleyeceğim biliyor musunuz? Tam tamına ailemiz. Bakın şimdi şu yıldıza yazacağım şeye iyi bakın. Şöyle. Ay olmadı. Her neyse arkadaşlar. Biliyor musunuz tam tamına ailemiz dört abone olmuş. Ay çıldıracağım. Çıldıracağım. Arkadaşlar bir gün açtım ve dört abone ulaştı. Ben kimsenin e, Roblox delisi yazıp da beni takip edeceğini düşünmüyordum. Ama dört kişi gerçekten beni seviyor. Arkadaşlar hayatımda iki milyon kişi tanıyorsam dört kişi daha eklendi arkadaşlar. Çok mutluyum buna. Evet. O zaman lafı daha uzatmadan oyuna başlayalım. Burada bir çocuk var. Aa, bir hemen. Bak. Jim onun adı. Escape kaç diyor. Aa çok güzel. Haydi eğlenelim arkadaşlar. Uhu. <laughs> Çok iyiymiş. Buraya biniyoruz. Değil mi? Ha çalışmıyor. Böyle gidiyormuşuz. <clears throat> Ay yazık. Vagon devrilmiş. Aa. Aa. Ay bu ne? Ha bu ne? Bir sürü vagon. Evet vagon bunlar. Tren vagonu. Evet arkadaşlar. Bu kırmızı balonsa kötü bir şey var burada. Ay korkuyorum. Film var bir tane arkadaşlar. İsmini unuttum. Orada da kırmızı balon olunca kötü bir şeyler oluyordu. Korkuyorum. Anne. Ay buraya mı? Ay arkadaşlar. Alta bakın, dişlere bakın. Bir canavar ağzı gibi adeta. Ay korkuyorum. Buradaki suya değsem bir şey olur mu ki? Ay balonlar. Pat pat patlar mı ki balonlar? Heh, iyi patlamadılar. Ay arkadaşlar biliyorsunuz diğer videomda da söylemiştim. Ben çok konuşkan biriyim. Jim. Jim yine burada bir şeyler söylüyor ama İngilizce kıtlığı yaşadığımız için anlayamıyor. Aa, aa niye düştüm? İngilizce kıtlığı yaşadığımız için Jim ne diyor anlayamıyoruz arkadaşlar. Aa, ama niye düştüm ki? Burada bekliyorum. Ha ben çok yakında beklemişim. Sonuçta ateş. <laughs> Arkadaşlar şarjım yüzken bu videoyu çekmeye çalıştım. Şarjım on beş oldu anca video video geldi. Çünkü yani online dersime falan girdim. Sonra işte derslerimi çalıştım. <clears throat> Sonra derslerime falan çalıştım. Hmm, öyle yani. Ondan dolayı. Aa, burada kim var? Bu bir YouTuber'a benziyordu. Ama ismini unuttum. Aa, yakalama beni. Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki. Arkadaşlar. Hadi çekil. Şimdi acele, alelacele yetiştirmeye çalışıyorum videoyu. Çünkü arkadaşlar birazdan yine ders çalışacağım. Saat yedi otuz yedi, inanmıyorum. Çok geç oldu ya. Ders çalışmam lazım arkadaşlar. Ondan dolayı böyle hemen video çekmeye çalıştım. Belki güzel olmadı ama dört abonem oldu. Ona çok mutluyum arkadaşlar ben. Arkadaşlar yavaş yavaş videolarımı editlemek için bir sürü uygulama denedim. Bir sürü uygulama da hala denem, deniyorum. Ve aa, inanmıyorum, sona geldim ve düştüm. Hala da denemeye devam ediyorum. Ee, aslında normalde çok güzel oynarım. Kaçışları, böyle kaçışları. Obi, parkur. Çok güzel oynarım. <clears throat> Ama bilmiyorum, video çektiğimde bana bir şeyler oluyor. Elim ayağım birbirine karışıyor. Ay. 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 Yani şarjım yüzken başladım videoyu çekmeye arkadaşlar. Tam yedide falan başladım. otuz yedi dakikadır video. Oo, sona geldim. otuz yedi dakikadır video için uğraşıyorum ve şarjım yüzken on beş oldu. <laughs> İnanmıyorum ya. Şarjım da öyle çabuk giden değil yani. Çabuk yemiyor şarjımı. Arkadaşlar ben burayı bir geçip geliyorum. Ya arkadaşlar videoyu kapattım. İlk denemede çıktım ya. Bu nedir ya? Seni pislik parkur. Benim arkadaşlarım da görmek istiyor parkur. Anladın mı? Mikrop. Tipsiz. Ay arkadaşlar sona geldim, inşallah düşmem. Düşmem çünkü yanımda siz varsınız. <laughs> Hadi buradan arkadaşlar beraber çekelim. Hadi itelim şimdi. Kapıyı kapatalım. Kapatmayalım. Aa, bu adam delirmiş gerçekten. Ben Luna Park'a girdim ya. Geldim ya. Aa, arkadaşlar çok iyi. Aa, yetiştim.
Hay arkadaşlar, çok mutluyum. Hala inanmıyorum ya. dört aboneye ulaşmışım. Arkadaşlar aslında ben çok küçükken açsaydım belki şu an bir milyon iki milyon takipçiye ulaşmış. Aa, kaçtık mı? Olabilirdim. Ama açmadı. Aa, git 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 git. Psikopat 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 git. Git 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 git. Gider misin? Anne yedi beni. Terbiyesiz arkadaşlar. Ondan dolayı hani şimdi açtım. Evet doğru, herkes bak Enes Batur falan bu yaşında açmış ama on üç milyon takipçisi aa, olabilir. on üç milyon kocaman bir ailesi olabilir ama yani o bilmiyorum. Ben bir yandan düşünüyorum neden normal yani insanlar gibi sen de çekmiyorsun. Niye oyun videosu çekiyorsun? Ama bir yandan diyorum insanlar beni sever mi? Yani küçükken çekseydim belki daha böyle izlenirdim daha çok. Ee, ama olsun. Roblox en sevdiğim oyun. Aa! En sondaydım arkadaşlar. Roblox en sevdiğim oyun. Olsun arkadaşlar. Yine de pes etmeyeceğim. Roblox videosu açacağım. elli aboneye ulaştığım zaman yüzümü göstereceğim. elli aboneye ulaştığım zaman yüzümü göstereceğim. Ben bir sürü YouTuber izledim. Ama Roblox kullanan. Sonra bir sürü videolar izledim. Nasıl sever insanlar sizi. Bir sürü ama bir sürü şey izledim. İşte adamla çocuk da diyelim. Genç bir çocuk diyor ki işte öyle çabuk o herkes sizi tanıyamaz. Belki bir yıl, ay belki daha fazla bekleyeceksiniz. Ama ben çabalayacağım arkadaşlar. Sabah uyandığımda diliyorum ki inşallah ki arkadaşlar dört abonemiz daha olur. Yani sekiz aboneye ulaşırız umarım. Çok mutlu olurum gerçekten. Doğum günü <laughs> yirmi yedi Temmuz yakında da diyemiyorum. Doğum günü hediyem inşallah doğum günümde arkadaşlar. Zaten eğer ım, doğum günü zamanımda eğer yüz abonem falan varsa arkadaşlar, ım, <laughs> çok heyecanlıyım. Doğum günümde zaten arkadaşlar yüz abonem varsa doğum günü vlogumu, sonra işte doğum günümde yaşananları, her şeyi çekeceğim. Ama tabii siz isterseniz, istemezseniz de farklı bir kanal açacağım zaten. Orada işte vlog falan çekerim.
Çünkü doğum günlerimde gerçekten çok güzel oluyor ve bunu size ne de paylaşmak isterim. Tamam Jim, teşekkür ederim. Yani sizinle de gerçekten paylaşmayı çok isterim. <gasps> Ay ben de düz yürüyordum. Arkadaşlar video galiba uzadı biraz. Biraz değil, bayağı uzadı. dokuz dakika olmuş. Arkadaşlar biliyorum belki çok konuşmamdan rahatsız oldunuz ama ben zaten başından dedim, ben çok konuşan bir insanım. Yani ben değişemem. Beni kabullenen böyle kabullensin. Yani çünkü ailem diyor. Sus, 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 sus. Ben susmuyorum. Çünkü çok konuşan bir insanım. Yapım böyle benim. Yani şöyle diyeyim. Beni kabullenen böyle kabullensin. Kısacası. <gasps> Bismillah. Ben bunu oynarım bayağı. Aa, Speedrun. Bu oyunun adı. Hayır, bu oyunun adı değil. Bu hızlı giden var ya, bir oyun var. Speedrun adı. Onunla da videolar çekerim size. Aa, şarjım beş arkadaşlar. Parkuru hemen bitirmem lazım. Aa, ben yapamadım. Evet arkadaşlar, <laughs> çok heyecanlıyım çünkü şarjım yüzde beş. Şarjımı da bozmamak için şarjda oynamıyorum. Arkadaşlar çok erken zıplıyorum. Ah, ah, ne oldu? Ne oldu? Başa sarma. Ah, ah. Ay ne oldu? Çok ödüm patladı. Arkadaşlar zaten ben size söyledim. Bundan sonra bir tane video paylaşacağım. Aa, ne oluyor? Arkadaşlar bir şeyler oluyor. Of ya. Maalesef şarja takıyorum. Şarjım beş diye biraz kasıyor oyun. Sizler için bundan sonra bir video atacağım. İşte yirmi beş aboneye özel böyle yapacağım. elli aboneye özel böyle yapacağım diye de ne oldu karakterime? Aa, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Bir dur. Bir dur, bir dur, bir dur. Bir yavaşla abim ya, zıplayamıyorum ama bir şeyler oldu arkadaşlar oyuna. Bir dakika, ben burayı bir geçip geliyorum arkadaşlar. Oyuna bir şey oldu. <laughs> Burayı geçip geliyorum. Evet arkadaşlar, videoyu kapattım, geçtim şu lanet yere. Ya şurayı geçtim ama arkadaşlar çok üzgünüm. Ben habire videoyu kapatmak zorunda kalıyorum. Çünkü maalesef olmuyor bazenleri. Benim de böyle sinirli halimi görmenizi istemediğim için videoyu kapatmak zorunda kalıyorum. Hayır, düştüm. Yoksa arkadaşlar, bir de arkadaşlar video uzamasını istemiyorum. Çok konuştuğum için belki videoyu sonuna kadar izlemezsiniz. İzlemediğiniz için de size söylediğim şeyleri belki bilemezsiniz.
Anlayamazsınız. Ondan dolayı birazcık daha videoyu kısa kesmek istiyorum. Belki sıkılırsınız, canınız sıkılır ya da ders çalışırsınız ya da aileniz sizi çağırır. Ee, işte vaktiniz olmayabilir. Ondan dolayı videoyu kısa yapmak istiyorum. Yani bilmiyorum arkadaşlar, beni sevecek misiniz? Yani hayır, inanmıyorum. Yani beni sevecek misiniz? Bilmiyorum. Ama ben sizi her daim seviyorum ve hala inanmıyorum. Yani dört aboneye ulaştım diye eğer bugün dışarı çıkabilseydim, maalesef online dersim var diye çıkamadım. Çıkabilseydim konfeti falan alacaktım, o kadar ki mutluydum ya. Hayır, bir kere daha zıplayamıyor muyuz? Heh, tamam arkadaşlar. Checkpoint'imizi aldık. <gasps> Ay. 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 Ay, yanardağın içine girelim. Ay, geberdik mi? Ha, yok. Aa, full house. Daha bitmedi mi? Aa, bak buradan kurtulduk. Şimdi burası var arkadaşlar. Buraya da geçmem lazım. Evet arkadaşlar, geçiyorum. Yapıyoruz. <laughs> Ya siyah ekrandan yüzümü görmenizi istemiyorum. Yanlış anlamayın ama siz zaten yüzümü göstereceğim ama yirmi beş abone. Aa, elli. Evet, yirmi beş abone özel de arkadaşlar bu evde bir değişiklik var. Ha, şey evi var ya, hani gerçek hayatta olur ya. Şey evi, korku evi. Bu da öyle bir şey. Aynalar var mı burada acaba? Ayna olsa çok güzel olur arkadaşlar. Hiç oynamadım. Videolarını izledim sadece. Bilmiyorum benden neyle karşılaşacağımı. İnanmıyorum. Çok güzel. Bunlar yok olacak. Evet, belli. Aa, patladı o. Hı. Aa, on beş dakika olacak arkadaşlar. Lütfen izleyin videomu. Ne olursunuz. Ben niye oraya gittim? Arkadaşlar. Arkadaşlar. Lütfen sevin beni. Arkadaşlar on bir yıldır düşünüyorum YouTube hesabı açmayı. Ya on bir yıl demeyelim de iki üç yıldır düşünüyorum. Hatta belki dört beş yıldır düşünüyorum. Ama olmadı. Okulum var diye yapamıyordum. Açamıyordum. Ama şu an okullar maalesef pis korona yüzünden maalesef mahvoldu. Okullar ara tatile girdi. Ve bu durumdan dolayı ha inanmıyorum, oralara gidemiyoruz. Ben de YouTube hesabı açmaya karar verdim.
Belki bu zaman öğrenciler izler beni. Bu arada ben Galatasaraylıyım ha. Bu hoşuma gitti bu. Burası hoşuma gitti. Adam da Galatasaraylı. Aferin dostum. Çaklı beşlik diyeceğim de oyunu yapanı bilmiyorum. Arkadaşlar burada biniyor muyuz? Oley, burada biniyor muyuz? Biniyormuşuz. Ay hadi. Hadi böyle yapalım, biraz gerçekçi olsun. <laughs> Arkadaşlar hadi biz buradan çıkana kadar ben de size buradan sürprizler hazırlayayım. Hmm. Yıldız yapacağım size böyle. Böyle yıldız. <laughs> Sizi çok seviyorum arkadaşlarım. Geçelim buradan. Hadi en güzel yere geldik. Ama hızlı gitmedi ya. Uf, inşallah uzun sürmez. Arkadaşlar inşallah uzun sürmez. Aa, buradan dönecek miyiz da? Of anne, bu ne ya? Bari hızlı olsa biraz arkadaşlar böyle. Ee, bakıyorum. Ben hızlı trenleri çok severim. Meydan mı? Hu, bu size. Sonra buradan renk de seçeceğim şimdi sizin için ben. Yıldızın rengi sarı olur böyle. Şöyle, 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 şöyle. dört abone, sizi çok seviyorum. Bu benim. Bunlar benim arkadaşlarım. Sizin değil. Bunlar benim ailemin. Vermem size. Vermem. Aa, bitirdik mi? Hadi kaykayla biraz kayalım. Oo. E adam da dedi. Şimdi diyor. Yeter. Aa yok, kaykayla kaymayacağız. Ay dur dur. Şunu şöyle çantama koyayım. Aa, kaykayım yok. Hadi al, al, al. Hı, alınmıyor. Bir kere alınıyor. Ya inşallah gitmez ya. Çünkü istemiyorum gitmesini. Şimdi dedi yeter. Sen çok çok yor. Aa, zıplamaya bak. <gasps> Şimdi dedi artık yeter ya. Sen çok yoruldun. Yeter dedi. Dedi sen çok yoruldun. Arkadaşlar çok değişik. Bakın bir kere böyle kayıyor. Bir şöyle. Bir de şöyle. Şöyle. Ay, kurallar çiğnenmek için var. Buradan gideceğim. Bu parkurun devamı mı? Çık şu. Uuu, kimse benim gibi iyi kaykay kullanamaz. <laughs> Aa evet, kaçmışım. Bu eğlenmek için koyulmuş buraya. <laughs> Bu kötü yerden kaçtım. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.